Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nur. Bugün pizza yapıyoruz. İlk olarak sucuk ve salamları doğrayarak başlıyoruz. Daha sonra kaşarı rendeliyoruz. Ben ekstra mozzarella aldım. Fakat yoksa zorunlu değil. Daha sonra kırmızı ve yeşil biberleri ince ince doğruyoruz. Fırından aldığımız ekmek hamurunu yağlı tepsiye güzelce porsiyonlar halinde yayıyoruz. Salça, salça ve sudan oluşan sosumuzu hazırladığımız hamurların üzerine fırça yardımıyla sürüyoruz. Malzemeleri koymadan önce fırının yüz seksen derecede ısıtılmış olması gerekmektedir. En alta mozzarellaları koyduk. Üzerine sucuk, daha sonra salam, mısır ve biberler. Daha sonra kaşarı koyuyoruz ve fırına gönderiyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakika fırında piştikten sonra üzerleri kızaracaktır. Üzerleri kızardığı zaman pizzanız olmuş demektir. Eğer pişip pişmediğini anlamak istiyorsanız pizzanın altına da bakabilirsiniz.